Sual: Ateistler, yani Allahu Teala'ya inanmayanlar, İslamiyet sıcak bölgede faaliyet gösterdiği için insanlar hep ateşle korkutulmuştur. Kutuplarda olsaydı soğuk azaplardan bahsederdi diyorlar. Şimdi din kitaplarında niye soğuklukla azaptan bahsedilmiyor diyorlar. Bazı kimseler de şeytan ateşten yaratıldığı için cehennem ateşi onu yakamaz. Onun için şeytan açıkça meydan okuyor diyorlar. Yine bir yazar da kafirler cehennemde zamanla ateşe alışır, artık ateş ona azap edemez diyorlar. Bu konuda dinimizin hükmü nedir? Cevap: Önce şunu bilmek gerekir ki Allahu Teala'nın kudreti sonsuzdur. Kudreti sınırlı olan ilah olamaz. Allahu Teala şeytana ve diğer kafirlere azap etmekten aciz değildir. Kafirlerin azapları hafiflemez, aksine artar. Bu konudaki ayet-i kerimelerden birkaçı şöyle. Kafirleri en şiddetli azapla cezalandıracağım. Ali İmran elli altı. Onların azapları hiç hafiflemez. Bakara seksen altı. Allah'ın melekleri ve bütün insanların laneti kafir olarak ölenlerin üzerinedir. Lanette temelli kalırlar, azapları hafiflemez ve geciktirilmez. Bakara yüz altmış bir. Onların azapları hafifletilmez, tehir de edilmez. Nahl seksen beş. Orada devamlı kalırlar, azapları hafiflemez, kurtuluş ümitleri de yoktur. Zuhruf suresi yetmiş beşinci ayet-i kerime. Cehennemde sadece ateşle azap edilmez. Birçok azap çeşitleri de vardır. Birkaçı şöyle. bir. Dondurucu soğukla azap olunur. iki. Yılan, akrep gibi hayvanların sokması olur. üç. Başına topuzlarla vurarak beynini parçalar. dört. Aç bırakılır. beş. Zakkum yedirerek bağırsakları parçalanır. altı. Vücutları büyütülerek azabın şiddetlendirilmesi temin edilir. yedi. İrinli su içirilir. sekiz. Gayya kuyusuna atılır. dokuz. Uçurumlardan yuvarlanılır. on. Zifiri karanlıkta azap olunur. on bir. Büyük azap veren pis kokulara maruz bırakılır. on iki. Azaplar her gün katlanarak çoğalır ve sonsuza kadar devam eder. on üç. En büyük azap da Allahu Teala'nın kahır sıfatıyla görülmesidir. Bu azap diğer cehennem azaplarından çok daha şiddetli olacaktır. Bu melekler ateş ve kardan yaratıldığı halde ateş ve kar değildir.